Değerli öğrenciler merhabalar. DipTrace ile üç boyutlu şematik çizim ve baskı devre tasarımı kursumuza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar kılıf kütüphanesi oluşturma üzerine olacaktır. Ders, yani kursumuzun on altıncı dersi. Ben doçent doktor Dursun Akaslan ve doktor öğretim üyesi Mehmet Hadi Çizer hocamızla dersimize başlıyoruz. Arkadaşlar ilk öncelikle bildiğiniz gibi DipTrace dört tane temel programa sahip. Bunlardan birincisi şematik çizim. Bunu bir haftalık dersimizde işledik. Devre elemanlarının sembollerini ve bağlantıları kullanarak genellikle ızgara bölgesinde devre elektrik devreleri oluşturduk. İkinci ve üçüncü haftamızda ise gerek, genellikle baskı devre kartı için ana konu olan P C B layout, yani P C B tasarlama üzerine yoğunlaştık. Bakır dolgudan yolların çizimine kadar, elle çizim, otomatik çizime kadar hepsini işledik. Şimdi bugün ve yarınki derslerimizde ise arkadaşlar bu devre elemanlarının ve kılıflarının nasıl oluşturulacağını kendimiz elle nasıl çizebiliriz ve otomatik nasıl çizebiliriz buna bakacağız. Şimdi şunu e, vurgulayalım ilk önce arkadaşlar. Pattern Editor dediğimiz arkadaşlar kılıf düzenleyici olarak Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Kılıf düzenleyici ile sadece P C B tasarlamı üzerinde kullandığımız kılıfları tasarlayabiliyoruz. Fakat e, component dediğimiz e, eleman düzenleyici olarak çevirebilirsiniz Türkçe'ye. Bununla ise hem devre elemanlarının sembollerini hem de kılıflarını düzenleyebilirsiniz. Fakat bizim amacımız ilk önce Pattern Editor, yani e, kılıf düzenleyici tam olarak bu programa nasıl çalıştığını öğrenmek. Bunu öğrendikten sonra Component Editor'ın bir kısmını zaten öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Bunun için öncelikle artık kullandığınız işletim sistemine DipTrace yazarsanız şu başlatma pencereciği açılır. Buradan dördüncü olan arkadaşlar Pattern Editor seçeneğini seçebilirsiniz. Şimdi kılıf oluşturmak için arkadaşlar elle bir yöntemimiz var. Manuel dediğimiz elle bir yöntem. İkincisi de otomatik olarak genellikle fabrikaların ürettiği kılavuzları kullanarak, oradaki bilgileri kullanarak otomatik üretebiliriz. Hem e, e, hatırlarsanız biz e, baskı devrede iki tane teknoloji kullanıyorduk. Birincisi T H T, ikincisi de S M T dediğimiz arkadaşlar. Yani yüzey montaj e, te, e, teknolojisi veya delikten montaj teknolojisi dediğimiz. Yani T H T dediğimiz neydi? Through hole teknolojisi. İkincisi de S M T dediğimizde Surface Mount teknoloji olarak biliniyor arkadaşlar.
Şimdi bu arayüzü açarsanız arkadaşlar, yani Pattern Editor programını tıklarsanız arkadaşlar ekranda bir arayüz göreceksiniz. E, fark ederseniz bunu şematik çizim ve P C B tasarlama arayüzünden farklı. Şimdi burada da aynı diğer programlarda olduğu gibi her zaman bir Windows penceresi var. Bunun üzerinde gördüğünüz gibi menüler var. İlk menümüz kütüphane, kılıf, düzen, görünüm, objeler veya nesneler olarak kullanabilirsiniz. Araçlar ve yardım menüleri ve araç çubuklarımız var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir de kılıf seç penceremiz var. Bir de arkadaşlar katmanlar penceresini göreceksiniz. Bir de en aşağıda her bir kılıfın e, hareket ettirdiğinizde konumunu, işte ızgara açık mı kapalı mı bunun bilgini veren bir durum çubuğumuz var. Diğerlerinde olduğu gibi. Şimdi şunu unutmayalım arkadaşlar. Şurada kılıf gruplarımız var. Burada kılıf, şurası kılıf kütüphanelerimiz. Bu da her seçtiğiniz kütüphanenin görüldüğü kılıflarımız var arkadaşlar. Yani şurası kılıflarımız, burası kılıflar kütüphanemiz, şurası da kılıflar. Üç tane kılıf grubumuz var bizim. Birincisi kılıflardır. İkincisi kullanıcı elemanlardır. Üçüncüsü de diğer kütüphaneler olarak bilinir. Şimdi diğer e, programlarda olmayan bir şey var arkadaşlar. Burada kılıf özellikleri diye bir panel veya araç çubuğumuz var. Siz bu Pattern Editor programını açtığınız zaman şu kılıf özellikleri paneli her zaman açık bir şekilde gelir. Bu panel arkadaşlar iki şekilde görülebilir. Bir, yeni bir kütüphane oluştururken ya da yeni bir kılıf oluştururken kullandığınız kılıf özellikleriyle mevcut bir kılıf üzerinde değişiklik yapmak isterseniz kullanacağınız kılıf özellikleri birbiriyle değişiyor. Şimdi arkadaşlar yeni bir kılıf oluşturmak için en temel şeylerden biri orijin noktasını seçmeniz lazım kılıfın. Çünkü kılıfın orijin noktasını, yani şura gördüğünüz gibi kılıfın tam orta noktasını seçmişiz. Bu orijin noktasını seçerek arkadaşlar kılıfın nasıl döneceğini, çünkü dönme ihtimali her zaman orijin noktasına göre veya bir konumu ızgaradaki bir noktadan diğer bir noktaya hareket ettirmek için her zaman biz kılıfın orijin noktasını kullanırız. Genellikle bu merkez olabilir veya siz istediğiniz bir noktaya, köşesine, altına, sağına, soluna, sol üst köşesine şeklinde şu şeyi taşıyabilirsiniz. Fakat şuna dikkat edin. Eğer siz e, orijin noktasını kılıfın merkezine koyarsanız döndürdüğünüz zaman normal bir şekilde döner. Fakat köşe noktasına koyarsanız köşe noktası referans değeri olur. Ağırlık merkezi orada olduğu için sanki bir e, noktanın etrafında tur atmış gibi olur arkadaşlar. Yani buna dikkat edin. E, orijin noktasını seçerken arkadaşlar görünüm menüsünden orijin noktası ekle seçeneğini seçebilirsiniz. Fakat bunu seçerken ızgara noktalarını açın. Yani ızgaralara döner e, ve ızgara aralıklarını belli ettikten sonra seçerseniz daha rahat bir seçim olur.
Şimdi kılıf özelliklerinde gördüğünüz gibi bir, kılıfın bir ismi olması gerekiyor. Referans etiketi en çok kullandığımız, çünkü kılıflarda referans etiketi özellikle isimler, üretici bilgiler çok fazla yer kapladığı için biz genellikle referans etiketlerini kullanırız. Kılıfa atadığınız referans etiketi örnek olarak U olduğunu düşünün. Aynı kılıftan birkaç tane eklerseniz sistem otomatik olarak ona sayısal değer atar. U bir, U iki, U üç. Bununla uğraşmanız gerekmiyor. Yani siz sadece kılıfın referans etiketini belirleyin. Kılıf sayısına göre bu otomatik olarak değişir. Üretici bilgisini bilgi sayfası girebilirsiniz. Ve kılıf özelliklerini arkadaşlar bildiğiniz gibi bizim e, kullandığımız DipTrace programı nedir? Üç boyutlu bir program. Yani oluşturduğunuz devre elemanları üç boyutlu olarak görebiliyorsunuz. Öyleyse her atadığınız kılıfa da üç boyutlu bir model kullanabilirsiniz. Mevcut modellerden birini ekleyebilirsiniz. Veya bu e, Perşembe ve Cuma günü arkadaşlar model oluşturmayı göreceğiz. Örnek bir entegre modelleyeceğiz. O modeli buraya yüklemeyi de öğreteceğiz arkadaşlar. Kendi modeli. Şimdi bizim için en önemli şeyler arkadaşlar kılıf da özellikle pedlerdir arkadaşlar. Yani ped özellik. Çünkü kılıfların biz uçlarına ne diyoruz arkadaşlar? E, şematik çizimde e, pin diyorduk, unutmayın. E, ama P C B tasarlamada biz bunlara ped diyorduk. Pedler arkadaşlar farklı şekillerde olabilir, kare olabilir, köşeler yuvarlatılmış kareler olabilir, çokgenler olabilir. Standart ped özelliklerine tıkladığımız zaman çok ayrıntılı bir özellik göreceksiniz. Çünkü bu devre elemanların özelliklerine göre oval şeklinde, elipsi şeklinde ped yapabilirsiniz. Yani bunları biliyorsunuz. Hatırlarsanız pedleri oval yapıyorduk. Bunun nedeni neydi arkadaşlar? Lehimin daha iyi tutması için de e, ne yapıyorduk? Pedin bir kısmının ovallaştırarak daha çok kaynak, lehim kaynağının orada tutmasını sağlıyorduk. Mesela bu gibi özellikler her zaman pedin seçimine etkilidir. Şimdi şu kılıf özellikleri paneli gördüğünüz gibi mevcut bir kılıf üzerinde görünüyor. Ama yeni bir kılıf oluşturmak için öncelikle size tavsiyemiz mevcut kütüphaneye yazamazsınız kılıflarınızı. Yani DipTrace programı kurulu olduğu genellikle bu kütüphane program dosyalarındaki DipTrace klasörün içerisindedir. Bu kütüphaneye yeni bir kılıf ekleyemezsiniz. Bunun için size tavsiyemiz belgelerimde DipTrace klasörü vardır. Bu DipTrace klasörünün içerisinde My Libraries, benim kütüphanelerim diye bir klasör var. Her zaman yeni kütüphanelerinizi oraya oluşturmanızı tavsiye ederiz. Çünkü DipTrace programını kullandığınız zaman, yeni sürümü geldiği zaman veya silip kaldırdığınız zaman o klasördeki her şey silinir. Bu yüzden her zaman belgelerimde kütüphanelerinizi, devrelerinizi tutmanızda fayda var.
Yeni bir kütüphane oluşturmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Dosya menüsüne gidiyoruz. Dosya menüsünden yeni bir kütüphane oluşturuyoruz. Yeni bir kütüphane oluştururken ilk önce isim bölümüne bir kütüphane ismi girmeniz gerekiyor. Ve bir açıklama girmeniz lazım. Bir de bu kütüphanenin hangi kılıf grubuna ait olduğunu belirlemeniz gerekiyor. Biz genellikle kullanıcı elemanları grubunu seçeriz. Örnek olarak ben kütüphanenin ismine yeni kütüphane ismi vermişim. Açıklamaya işte dirençler ve diyotlar gibi bir şey yazmışım. Ve kullanıcı elemanları grubunu seçerek arkadaşlar tamama tıklıyorum. Tamama tıkladığınız zaman arkadaşlar, kaydettiğiniz zaman sizden bu kütüphanenin nereye kaydedileceğine dair bir bilgi ister. Biz genellikle arkadaşlar belgelerim klasörüne gideriz. Oradaki DipTrace klasörünün altında bulunan My Libraries kütüphanesini seçeriz. Herhangi bir isim, klasöre isim verebilirsiniz. Ben örnek olarak kütüphanem diye bir isim verdim. Bu kütüphane dosyalarının uzantısı arkadaşlar library, yani İngilizce'deki kütüphanenin ilk üç harfinden oluşuyor arkadaşlar. Şimdi yeni bir kütüphane oluşturdunuz ama bu kütüphanenin hiçbir kılıfı yok arkadaşlar. Yani ne yapmanız lazım? Yeni kılıflar eklemeniz gerekiyor. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Her bir devre elemanının için eğer yoksa yeni kılıflar oluşturmanız gerekiyor. Örnek olarak biz diyelim ki bir tane direnç kılıfı oluşturmak istiyorsunuz. Genellikle dirençler en basit devre elemanlarıdır. E, uçları pasiftir biliyorsunuz elektriksel e, kural kontrolünde. E, ve genellikle bilmeniz gereken şey nedir? Bu e, direncin e, petleri yuvarlaktır ve genellikle mil aralıklarına göre biz hesap yaparız. Yani iki ped arasındaki uzaklık genellikle dört yüz ise demek ki dört yüz millik bir e, direnç yapmamız gerekiyor. E, örnek olarak ne yapıyoruz? Benim direncim dört yüz millik ped arasındaki, yani pedin e, orta noktaları arasındaki uzaklık dört yüz mil olduğunu kabul ediyorum. Ve ismine res dört yüz olarak bir isim veriyorum arkadaşlar. Daha sonra referans etiketi, dirençlerde genellikle resistor dediğimiz İngilizce'deki kelimenin ilk harfinden oluşur. Direnç demektir. Değerini girdim arkadaşlar, kırk yedi kilo ohm. Bu ohm dediğimiz karakteri arkadaşlar klavyenizden giremezsiniz. Ama e, isterseniz Windows'ta eşlem e, çubuğunu açarsanız, eşlem dediğimiz bir panel var. Oradan istediğiniz bir karakteri seçip buraya kopyalayabilirsiniz. Şimdi burada önemli olan, biz kılıf şablonu olarak şu an için serbest seçiyoruz. Birden fazla var. Daha sonra da standart pad özelliklerini seçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar standart pad özelliklerini seçerseniz e, pad yerleştir menüsünden getirdiğiniz şey sizin standart pad özelliklerinize göre değişiyor. Ona birazdan bakacağız.
Örnek olarak şu değerleri girmeniz yeter. Şimdi ben ped özelliklerinden arkadaşlar yuvarlak ped seçmişim. Normal bir yuvarlak ve delikli. Yani e, isterseniz delikli de e, delikten montaj kullanacaksanız delikli seçmeniz lazım. Eğer delikten değil de yüzey montajı kullanacaksanız e, yüzey montajı pedini seçmeniz gerekiyor ona göre. Örnek olarak iki tane pedi ekledim ekrana. Fakat pedleri eklediğiniz zaman aralarındaki uzaklık nedir? Gerçek bir direncin e, arkadaşlar bacak aralarındaki uzaklığa eşit olması gerekiyor. Biz bunlarda genellikle ne kullanılır arkadaşlar? Eski sistemde genellikle mil kullanılırdı. Yeni sistemde e, artık e, Avrupa Birliği'nde yaşıyorsunuz. Genellikle inç kullananlar var ülkelere göre. Ama Türkiye'de milimetrik sistem olduğu için milimetre kullanıyoruz. Yani iki tane ped yerleştirdikten sonra arkadaşlar görünüm menüsünde ölçü yerleştir diye bir araç var. Siz pedin e, orta noktasını seçip her ikisini de seçtikten sonra bu ölçümü yapabiliyorsunuz. Mesela ben şu an iki ped arasının orta noktasında uzaklık sıfır nokta yirmi milimetre. Siz ne yaparsınız? İsterseniz ızgara aralıklarını, yani ızgara kılıf noktalarını tuttur seçeneğini aktif ederek bu pedleri ayırdığınız zaman ölçü buna yapışır. Siz pedleri ayırdıkça ne kadar ölçünün oluştuğunu bulabilirsiniz. Bizim hedefimiz ne? dört yüz milim. Yani sıfır virgül dört olması gerekiyor. O yüzden ben e, pedleri ne yapmam lazım? Yatay eksende taşımam gerekiyor. Bir pedi taşıyıp diğerini referans olarak ölçü birimini ayarlayabilirim. Şimdi pedleri yerleştirdikten sonra da bizim için şimdi pedler arkadaşlar otomatik olarak sinyal katmanına yerleştirilir. Çünkü pattern dediğimiz e, editör de, yani bu kılıf düzenleyici de katmanlara sahiptir. Şimdi şekil çizeceksiniz. Mesela şekli biz niye çizeriz? Yani orada bir direnç olduğunu belirtmek için üstüne de yazılar yazılır. Normalde şu şekli çizseniz de çizmeseniz de bizim kılıfımız için yeterli bir şey. Ama görüntü olarak ne yapmamız lazım? Ee, kullanıcı, özellikle montajı yapacak kişi ne yapması lazım? Burada bir e, direnç olduğunu bilmesi gerekiyor. O yüzden hem şeklin çizilmesinde fayda var, hem de bu direncin değerinin ne olacağını yazılmasında fayda var. Çünkü bir direnç giriyorsunuz. Burada sonuçta e, mil olarak pedler arasındaki uzaklık belli. Hangi direnci seçeceğinizi şekil olarak biliyorsunuz. Fakat sonuçta direncin band değerleri var, renk band değerleri değil mi? Özel e, gücünü seçmeniz gerekiyor. Diyelim on kilo mu, kaç wattlık bir direnç seçmeniz gerekiyor. Ne yapmanız lazım? İsim değerlerini gireceksiniz. Öyleyse bu şekil ne yapıyor arkadaşlar? Siz seçtiğiniz zaman DipTrace'de otomatik olarak üst ipek katmanına yazılır. Yani katman olarak. Siz şekilleri seçtiğiniz zaman unutmayın, eğer üst ipek katmanı seçili değilse katmanlardan her zaman üst ipek katmanını seçmenizde fayda var arkadaşlar. O yüzden ne yapmanız lazım? Ben burada ne yapıyorum? Şekillerden dikdörtgeni seçiyorum.
Dikini seçerek araya bir katman oluşturuyorum. Bu işi yap, yaptığınız zaman artık sizin şeyiniz hazırdır. Örnek bir tane gösterelim hemen hızlı bir şekilde. Pattern editörümüz var şu an için. Gördüğünüz gibi Pattern editörü açtığımız zaman şöyle bir ekran görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mevcut kütüphaneleri kullanabilirsiniz. Şimdi mevcut kütüphaneleriniz geldi veya şuradan kullanıcı elemanları grubundan geldi. Gördüğünüz gibi kullanıcı elemanları grubu var. Burada kılıfları seçtiğiniz zaman kendi kılıflarınızı görebilir, yani mevcut kılıfları görebilirsiniz. Ama isterseniz kendi kütüphanenizi de seçebilirsiniz. Örneğin ben kullanıcı elemanları diye bir kütüphanem var. Yeni kütüphane olarak adlandırıyorum. Ve onun içinde de oluşturulmamış bir kılıf var. Şimdi ne yapalım? İlk önce yeni bir kütüphane oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir kütüphane oluşturdum. Buraya ne diyorum arkadaşlar? Mesela yeni dirençler diyorum. Dirençlerin olacağı bir kılıf kütüphanesi oluşturuyorum. Açıklama dirençler kütüphanesi diyorum. Ve bunu grup olarak kullanıcı elemanları grubuna atıyorum arkadaşlar. Sizden gördüğünüz gibi oluşturuldu. Şimdi mevcut bir tane yeni bir kılıf oluşturmanız gerekiyor. Burada ne yapmam lazım? Kılıf özelliklerinden seçmem lazım. Ne yapıyorum? Mesela yeni bir kılıf ismi gireceksiniz. Örneğin R E S dört yüz. Referans etiketi R olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu ismi ne geri olarak değiştirirseniz buradaki isim ona göre değişir. İşte ana temel şey, yani siz kılıf kütüphanesinde arama yaparsanız ana e, özelliklerden biri. Tabii ki şu, şunlardan da arama yapabilirsiniz. Örneğin kırk yedi kilo ohm dedim. E, bir de eş eylem nedir onu da göstereyim arkadaşlar. Eğer siz Windows işletim sistemi kullanıyorsanız karakter eşlem diye bir tane arkadaşlar e, araç çubuğu var Windows'ta. Bunda istediğiniz arkadaşlar aramayı yapabilirsiniz. Direnç aramasını mesela. ASCII kodlarını biliyorsanız arkadaşlar bunu bulabilirsiniz. Unicode kodlarını. Buradan istediğiniz bir karakteri mesela seçtim, kopyaladım. Buraya yapıştırabilirsiniz. Fakat benim istediğim bu değil. Benim istediğim normalde bir direnç değeridir. Üretici bilgisine girebilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi istediğimiz de bizim ped oluşturmak. Mesela ben diyorum ki direnç için ilk yapmamız gereken şey nedir? Ped oluşturmak. Mesela şu ped'i seçtim, bir tane ped ekledim.
İki direnç olacağı için bir ped de ekledim. Şimdi bu pedlere dikkat edin, nasıl değişiyor arkadaşlar. Standart pedler. Mesela tip olarak yüzey yerleşimini seçebilirsiniz. Mesela bunları değiştirebilirsiniz. Fakat burada da değiştirebilirsiniz. Siz burada yaptığınız seçim pedlerinize otomatik olarak etki eder. Ne yaparsanız. Fakat biz delikten montaj yapacağız. Ve round yapacağız. Biliyoruz çünkü delikli. Ve oval kullanacağız. Elips de kullanabilirsiniz artık durumunuza göre. Round dedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pedimiz oluştu. Bu normal bir ped. E, pedler de bizim için konumda en önemli şey nedir arkadaşlar? İki ped arasındaki uzaklık. Çünkü nedir? Gerçek bir direnç devre elemanının milleri, yani e, pedler arasındaki uzaklık buna eşit olması gerekiyor. Bunu büyük veya küçük yapamazsınız. Yaparsanız baskı devre kartına o direnci yerleştiremezsiniz veya bacakları artık uzatıp eğmek durumunda kalırsınız. Bu da istenilen bir şey değil arkadaşlar. Bu yüzden ne yapmamız lazım? En önemli özellik burada bizim için arkadaşlar ölçü birimi ve ölçek arkadaşlar. Bir dakika, ölçü. E, objelerden arkadaşlar ölçü yerleştir. Burada yatayı seçebiliriz artık amacınıza göre. Örnek olarak yatayı seçtik. Ben gördüğünüz gibi hemen siz ova, e, pedin orta noktasına geldiğiniz zaman otomatik olarak seçimi yapıyor. Şimdi dikkat edersiniz arkadaşlar sıfır virgül işte üç yüz işte üç bin on bir olarak gözüküyor. Yani benim istediğim neydi? R S dört yüz. Değil mi arkadaşlar? Ve seçtim. Herhangi alta veya üstte ölçek birimini koyabilirsiniz. Şimdi taşıdığınız zaman şöyle otomatik olarak bu da taşıyacak. Fakat dikkat edin, benim ızgara tutma özelliğim kapalı. O yüzden alt bunu açıyorum. Alt F on bire bastım. Artık açabilirim. Bunu çekerek sıfır dört birimine getirebilirim arkadaşlar. Eğer isterseniz şu iki pedi her zaman ne yapmanız lazım? Düzende ve objeleri hızlı diyerek arkadaşlar mesela sınır objelerine diyebiliriz. Orta olarak ne yaptım? Yani aynı yatay eksende olacak ki ben arasındaki uzaklığı seçebileyim arkadaşlar. Bu şekilde bunu ayarlayabilirsiniz. Tabii ki ayarlama yaparken de her zaman arkadaşlar ızgara aralığına karar verin. Genellikle sıfır virgül sıfır beş inç kullanılır. Ama mil kullanmak istiyor. Şimdi burada inç kullanılıyor, dikkat edin. Fakat biz burada ne yapıyoruz? Mil kullanıyoruz. O yüzden ikisinin de eşit olması gerekiyor. Klavyenizden Shift U'ya basarak arkadaşlar ölçü birimini değiştirebilirsiniz. Ve buradan da ölçü biriminden de örneğin ızgara aralığını elli mil seçtik. Bizim istediğimiz neydi? dört yüz mil ya da yirmi beş mil seçerek daha bir şey yapabiliriz. Şu an sıfır. iki pet üst üste geldi. Benim istediğim ne? Bu ölçü birimiyle dört yüz milimlik bir şey yapmak.
Ve gidiyorum dört yüz milime kadar. Gördüğünüz gibi dört yüz milim. Yani hem e, kullandığınız ızgaranın ölçü birimi hem de ölçek yerleştirin ölçü birimi aynı olursa hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Özellikle kılıf oluştururken mil kullanmanızda fayda var şu an için. Bunu yaptık. E, e, yaptıktan sonra arkadaşlar istediğiniz zaman bu sefer şekil katmanına geçebilirsiniz. Şimdi dikkat edin, ben şu an pedleri yerleştirirken normal sinyal katmanındayım. Ama şimdi geliyorum şuraya. Örneğin dikdörtgen şekli seçtim. Bak, üst ipek olması gerekiyor burada. Çünkü sonuçta bunlar nedir arkadaşlar? Birimidir. Gördüğünüz gibi şöyle gelip şuradan bir tane seçebilirsiniz. Belki bunları çizerken de arkadaşlar kılavuz bilgisiyle çizseniz daha iyi olur. Şu şekil. Ne yaptınız? Artık bir tane kılıf oluşturdunuz. Bu kılıfı arkadaşlar otomatik olarak P C B tasarımında kullanacaksınız. Sadece kılıf grubunu değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi bunların çok fazla ayrıntılı özellikleri var. Pedlerin çeşitleri var arkadaşlar. Elle çizim, otomatik çizim var. Mesela burada örnek olarak serbest seçtik. Burada A P C standartına göre seçim yapabiliriz ve kılıf oluşturucunu seçebiliriz. Şimdi bunu anlatmak için Hadi hocamızı davet ediyoruz.
Bu kadar detay.